Merhaba arkadaşlar, Yeliz Hoca ile Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda on birinci sınıfların ikinci dönem birinci sınavları ile ilgili yayınlanan senaryolara örnek sorular çözeceğiz. Haydi gelin başlayalım. M kütleli cisim V hızı ile bir ve iki nolu duvarlara tam esnek çarpışma yaparak şekildeki gibi sekiyor. Buna göre duvarların uyguladığı toplam itme kaç M V'dir demiş. Şimdi öncelikle çarpışmalarda biz biliyoruz ki momentum korunuyor. Yani son momentum ilk momentuma eşit olmak zorunda. E şimdi burada zaten eşitliği görüyoruz. M çarpı V, M çarpı V. Yani her birini, her bir duvarda tek tek çarpışmaları hesaplayıp e, toplamını alıp tüm duvarların toplam itmesini bulabilirsiniz. Çünkü biz biliyoruz ki itme eşittir momentum değişimine eşit vektörel olarak. İsterseniz her birini tek tek yapıp bulabilirsiniz. İsterseniz son ve ilke bakıp o toplamı bulduğunuzda zaten aynı şeyi vermiş olur. Biz tabii ki kolay yoldan yapacağız. Buradan gönderdik. Bu son momentumumuz. O da M çarpı V kadar. İlk momentumumuz buraya doğru. Ama biz biliyoruz ki momentum değişiminde son momentumdan ilk momentumu çıkartmak lazım. E son momentumdan ilk momentumu çıkartmak demek vektörel olarak momentumun yönünü değiştirmek demek. Bu da P ilk. E o da yine M çarpı V. O halde momentum değişimi M V artı M V. Çünkü yönünü değiştirdikten sonra artık eksisi olmuyor. O halde ne geldi? iki M V geldi. Momentum değişimi iki M V ise itme de iki M V'dir. Cevabımız iki M V. Yatay sürtünmesiz bir zeminde bir ve iki nolu cisimler verilen hızlar ile çarpışıp yapışıyor. Buna göre cisimlerin ortak hızı nedir? Şimdi bunlar çarpışıp yapışıyorlarsa yine momentum korunacağı için ilk momentumları son momentumlarına eşit olacak. İlk momentuma bakalım. M çarpı iki V'den bu iki M V. Bunun momentumu iki M çarpı V'den bu da iki M V. Toplamı ne gelecek? dört M V bu tarafa doğru. Şimdi dört M V geldi. Bunlar çarpışıp yapıştılar. Kütlelerimiz ne kadar? Şimdi momentumu biliyoruz. M çarpı V demek. Bunlar beraber çarptığında e, toplam kütlemiz ne oldu? M artı iki M'den iki M'den üç M olacak. Ortak bir hızları olacak çünkü bunlar çarpışıp yapışacaklar. dört M V eşittir üç M çarpı V ortak. M'leri cortlatalım. dört V bölü üç eşittir V ortak gelecek. Kaç V'dir demiş. dört bölü üç V'dir arkadaşlar. Sayfa düzleminde bulunan F kuvvetinin O noktasına göre torku hangi yöndedir? Şimdi arkadaşlar O noktasına bir artı çizin.
Çizdiğiniz bu artıda F'i ileri geri hareket ettirebilirsiniz. Bunu geriye doğru hareket ettirdiğimizde artının üzerine denk geliyor ya. Şimdi artık elinizde bir artı var ve bunu bu yönde çeken bir kuvvet var. Bu kuvvet bunu ister istemez bu yönde döndürecek mi? Döndürecek. O zaman bu artının dönüş yönü saat yönünün tersine. Saat yönünün tersine dönüyor. Peki dönüş yönü saat yönünün tersi ama torku hangi yön? Biz biliyoruz ki dönme yönü sağ el kuralıyla bakılıyordu. Dört parmak dönme yönü, baş parmak tork yönü. Şimdi o zaman bu durumda siz dönme yönünü belirlediniz. Sağ elinizi kullanarak lütfen deneyin. Dönme yönünüz bu tarafa. Bak dört tane parmağınız bu tarafayı gösterdi. Ne oldu? Baş parmağınız yukarıyı gösterdi. O halde sayfadan bize doğru olduğuna göre torkun yönü sayfa düzleminden dışarıya doğru. Geldik diğer sorumuza. Eşit bölmelendirilmiş sistem üzerinde F bir ve F iki kuvvetleri verilmiştir. F bir kuvvetinin O noktasına göre torku tau ise F bir ve F iki kuvvetlerinin O noktasına göre bileşke torku kaç tau'dur? Yine hemen O noktasına artımızı çiziyoruz. F bir direkt artının üzerine denk geldi. F ikiyi de buraya taşıdık. Tamam mı? Şimdi F iki de oraya geldiğine göre elimizde ne var? Şimdi bu iki F kadar olsun. Çünkü iki birim. Bu da iki F kadar. Bana diyor ki benim F birin O noktasına göre torku tau kadar. Tau dediğimiz şey ne kadar geldi? iki F çarpı O noktasına uzaklığı üç birim. iki F çarpı üç. Buradan altı F dediğimiz şey neymiş? Tau'ymuş. Peki bileşke bu bu tarafa döndürdü. Bu bu tarafa. Bunun torkuna bakalım. F ikinin torkuna. Tork iki diyeyim ona. iki F çarpı O noktasına uzaklığı iki birim. iki. Bu da dört F geldi. Şimdi ben tau dediğim şey altı F. Peki tau iki dediğim dört F. Birbiri cinsinden yazmam gerekiyorsa bunu buraya yazarsam, bunları oranlarsam ne gelir hemen bakalım. Farklı renkle yapalım. F'ler cortladı. Tork iki dediğimiz şey dört tau bölü altı. O da iki bölü üç tau mu geldi? Cevabımız torku kaç tau'dur demiş. iki bölü üçtür.
X cisminin ağırlığı ve, ve eşit bölmeli türdeş çubuğun ağırlığı hem birbirine eşit hem de P kadardır. Buna P diyebiliriz. Bunun ağırlığı da buradan türdeş dediği için tam ortadan P kadar varmış. Çubuk dengede olduğuna göre Y cisminin ağırlığı kaç P'dir demiş. Hemen dengeyi yazalım. Bu arkadaşın bu destek noktasına yani ipin olduğu yere göre tork alırsak bu bu tarafa döndürecek, bu bu tarafa, bu da bu tarafa döndürecek. Bunun uzaklığı P çarpı iki birimden P çarpı iki eşittir. P çarpı bir bölü iki. Buraya olan uzaklığına bakıyoruz. Y'nin uzaklığı da üç birim. Artı Y çarpı üç. Buradan iki P'den P bölü iki çıkarttığımızda üç tane Y yapacak. Buradan yaptığımızda iki kere iki dört, bir çıkarttık. üç P bölü iki eşittir üç Y. üçleri cortlatırsak buradan Y P bölü iki gelir. Cevabımız bir bölü iki olurdu eğer şıklı olsaydı. Kaç P'dir demiş. bir bölü iki P'dir. Geldik diğerine. Bana demiş ki M, üç M ve dört M kütleli noktasal cisimler şekildeki gibi yerleştiriliyor. Buna göre cisimlerin ortak kütle merkezi hangi nokta üzerindedir? Her zaman verilen kütlelerden işte ikisinin toplamı diğerine eşit olanı seçin. üç M var, M var, toplamı dört M yapar, diğerine eşit. Ya da işte oransal gitsin, ona dikkat edin. Şimdi üç M ve M'den baktığımızda bire üç oranı var ya, üç M olan bir adım atar, bir M olan üç adım atar. Bu bir adım attı, bu bir, iki, üç adım attı. Artık bunların yerine ortak kütle merkezini bura kullanırsınız ve dört M kadar olur. Şimdi dört M ve dört M var elimde. E bunlar da birbirlerine eşit uzaklıktalar ve eşit büyüklükteler. Şöyle düşünün, dört M bir adım atarsa diğer dört M de bir adım atar ve L noktasında ortak kütle merkezleri vardır. Geldik diğer sorumuza. Yarıçapı iki R olan levhadan altmış derecelik parça çıkarılıp şekildeki gibi yanına ekleniyor. Sistemin kütle merkezi kaç R yer değiştirir? Bu durumda hep simetri yapın ama ters simetri. Şimdi bunun ters simetrisini yaparsak şöyle altmış, şöyle altmış yaptığımızda şurası altmış dereceyi verdi. Her bir altmış derece diyelim ki altı G. Tamam mı? Bunun şurada bir yerde kütle merkezi var. Bunun da şurada bir yerde kütle merkezi var. İkisinin kütle merkezi tam ortada buluşur. altı bu, altı bu. Toplamda ne oldu? on iki G. Şimdi bu ikisine baktığımızda şu açı yüz yirmi, bu açı da yüz yirmi. Her birinin on iki G olsun. Bununki burada. Şöyle farklı renkle göstereyim.
Bununki burada bir yerde. Bununki de burada bir yerde. Ortak nokta şurada buluştular mı? Buluştu. on iki, on iki daha yirmi dört G mi oldu? Aralarındaki mesafede iki R kadar mı? Hemen buraya bir taşıyalım. Burası on iki G. Burası yirmi dört G. Aradığımız şey ne? Ortak kütle merkezi. Ortak kütle merkezinden asıldığında bir cisim dengede kalır. Ve yirmi dörde daha yakın olacak çünkü büyük. Buranın uzunluğu iki R kadar. Buraya x dersem burası iki R eksi x olacak. Buraya göre tork aldığımda sistemin dengede olması lazım. O halde on iki G çarpı iki R eksi x eşittir yirmi dört G çarpı x. Buradan sadeleşti, burası iki kaldı. iki R eksi x eşittir iki x. iki R eşittir üç x. X eşittir iki R bölü üç. Bu durumda iki R bölü üç uzaklıktaymış. E zaten başlangıçta kütle merkezi buraydı. Yani şuraydı. X kadar yer değiştirmiş. X de iki R bölü üç olmuş. Yani iki bölü üç R yer değiştirmiş oldu. Geldik buna. Ağırlığı ve sürtünmesi önemsenmeyen makara ile kurulan sistem dengededir. Buna göre P ağırlığı kaç Newton'dur? Şimdi burası yirmi ile çekiliyorsa burası yirmidir arkadaşlar. Biz biliyoruz ki sistemde aşağı doğru çekilen kuvvetler yukarı doğru çekilen kuvvetler eşittir. Çünkü sistem dengededir. Şimdi sistem dengedeyse bunun bileşenlerini ayıralım. Bunun yatayda bir bileşeni var, bir de düşeyde bileşeni var bu kuvvetin. Sin otuz yedi ile çarptığımızda burası on iki Newton oluyor. Şimdi yukarı doğru çeken kuvvetler yirmi artı on iki var. Aşağıya doğru çeken kuvvet kim? P. Bunlar yukarı çekiyor, bu da aşağı çekiyor. O zaman yirmi artı on iki otuz iki Newton neye eşittir? Aşağı doğru çeken kuvvete eşittir. Çünkü sistem dengede. Eğer şöyle olsaydı, yan taraftaki kuvveti sorsaydı burası da yirmi çarpı kos otuz yedi olacaktı. O da sola doğru çeken ipe eşit olacaktı. Onu da ayrı bulacaktık. Geldik buna. K dişlisi ile X dişlisi ve L dişlisi ile Y dişlisi eş merkezlidir. Büyük dişlilerin yarıçapı küçük dişlilerin yarıçapının üç katıdır. K dişlisi n kez döndürülürse, bunu n kez döndürdük. M dişlisi kaç kez döner? Şimdi bu n kez dönüyorsa bu da mecburen aynı yöne n kez dönecek. Çünkü eş merkezliler aynı anda dönüyorlar. Bu n kez dönüyorsa şimdi bu bu tarafa dönecek. Bu küçük olan n kez dönüyorsa ki yarıçapları bire üç. Yani şuranın büyüklüğü üç R. Bunun da büyüklüğü üç R. Bunun da büyüklüğü üç R. Şu da R kadar. Şimdi L'yi X ve L birbirine dokunuyor. R yarıçaplı olan N kez dönerse üç R yarıçaplı olan N bölü üç kez döner. Çünkü neydi kural? Yarıçap çarpı dönme sayısıydı. N çarpı R eşittir. İşte L'ninki dönme sayısı çarpı üç R dersek buradan L'nin dönme sayısına N bölü üç deriz. O yüzden N bölü üç. E bu da N bölü üç dönecek aynı yöne. E bu N bölü üç dönüyor. Bak şimdi bu N bölü üç dönüyor. Bu da bu tarafa doğru dönecek. R yarıçaplı olan N bölü üç dönerse üç R yarıçaplı olan M ne kadar döner? Buradan M'nin N bölü dokuz tur atacağını görmüş oluruz. N bölü dokuz. İki yüklü cisim arasındaki elektriksel kuvvet niceliklerinden hangilerine bağlıdır demiş. Şimdi elektriksel kuvvetin formu neydi? K, Q bir, Q iki bölü D kareydi. Yüklerin büyüklüğüne bağlı, Q'lara bağlı. Yükler arasındaki uzaklık bağlı. Ortamın yalıtkanlık katsayısı. Yalıtkanlık katsayısı K'yı değiştirir. K değiştiği anda tabii ki buna da bağlı olmuş oluyor. O yüzden cevabımız bir, iki ve üç olurdu arkadaşlar. Elektrik alan çizgileriyle ilgili olarak yargılarından hangileri doğrudur? Pozitif yükten başlar, negatif yükte son bulur. Doğru. Girdikleri ve çıktıkları yüzeye diktir. Doğru. Birbirlerini kesmezler. Doğru. bir, iki, üç cevap. Artı Q yüküne etki eden kuvvetlerin bileşkesi F'tir. Buna göre Q X kaç Q'dur? Şimdi arkadaşlar öncelikle her zaman bileşenlerini ayırın. Ardından soruyu çözün. Bileşenlerini ayırdım. Buna bir F dersem buna iki F derim. Pardon. Buna bir F dersem buna iki F derim. Bunda hiçbir sorun yok. Yani şu F'e bakmayın. Yani F üssü de diyebiliriz. Tamam. bire iki oranı var. Önemli olan bu. Şimdi F üssüyü yazarsak F üssü dediğim K dört Q Q bölü iki birim uzaklık ikinin karesinden dört. dört D kare diyelim. Peki iki F üssüne bakalım. iki F üssü dedik. O da K Q Q X bölü yine iki birim uzaklık dört D kare. Hemen oranlayalım. Oranlarken bunları oranladık. K'lar cortladı. F üssüler cortladı. Q'lar cortladı. dört D kareler cortladı. Sol tarafta bir bölü iki kaldı. Sağ tarafta yukarıda dört Q, aşağıda Q X kaldı. Buradan Q X'i çekersek sekiz Q yapar ancak. Artı artı itti. O yüzden bu tarafa doğru. Artı eksiği çeker. Demek ki eksi yüklü Q X eksi sekiz Q oluyor. Bulduğunuz şeyin artı mı eksi mi olduğuna mutlaka dikkat edin. Çekiyor mu itiyor mu bunlar önemli.
Geldik buna. Artı Q yükünün O noktasında oluşturulduğu elektriksel potansiyel yirmi volttur. Bir kere potansiyel dediğimiz şey K Q bölü D'ydi. yirmi dediğimiz şey K artı Q yükü bölü D kadar uzaklık. Şimdi bu bilgiyi demek ki kullanacağız ki verdi. Tamam, bunu yazdık. Buna göre sistemin elektrik alanı dışındaki bir noktadan O noktasına eksi iki kulompluk yüklü bir cisim getirilirse kaç jül iş yapılmış olur? Yani biz başlangıçtaki enerjinin sıfır olduğunu biliyoruz. Çünkü e, sistemin elektrik alanı dışından gelmiş. Yani etkilenmiyorlar birbirlerinden. O anki enerjileri sıfır. Son enerjilerini bulursak son eksi ilkten biz enerji değişimini bulmuş olur muyuz? Oluruz. Peki enerji değişimi neydi? Enerjimiz o da K Q bir Q iki bölü D'ydi. Şimdi buraya bir eksi iki kulompluk bir yük getirdiğimizde, Q D'ye dikkat edin. Kulompluk yük getirdiğimizde bir bununla etkileşim olacak, bir bununla. Bakalım ne kadarlık bir enerji. K Q çarpı eksi iki, o zaman eksi iki Q bölü D artı eksi iki çarpı eksi dört Q'dan artı sekiz Q bölü iki D. O da ne gelir? Burası eksi iki, burası artı dört. Yani artı iki K Q bölü D geldi. Verdi kullanacağız demiştik ya, işte burada kullanıyoruz. K Q bölü D neydi? yirmi idi. Bunu yerine yazarsak iki çarpı yirmiden kırk jüllük iş yapmış oluruz. Bu son enerjisi. İlk enerjisi de sıfır olduğu için aradaki fark kırk jül kadar olmuş oluyor arkadaşlar. Geldik buraya. Şekildeki paralel levhalar arasında K, L ve M noktalarındaki potansiyel sırası ile V K, V L ve V M'dir. Buna göre büyüklük sıralamasını vermiş. Bak burası artı yüklü, burası eksi yüklü. Artıdan artı potansiyelden eksi potansiyele doğru gidiyorsun. Dolayısıyla en büyük potansiyelin K'da, sonra L'de, sonra M'de olur. Yani cevabımız Bursa olur arkadaşlar. K'dan serbest bırakılan artı Q yüklü tanecik L ve M'den sırasıyla L ve M kinetik enerjileriyle geçiyor. E L ve bölü E M'yi sormuş. Şimdi arkadaşlar enerjimiz neydi? Q çarpı delta V'ydi. Buradaki dönüşüm şuradan buraya geldiğinizde dört Q V olur. Çünkü potansiyel dört volt değişmiş. Peki buraya geldiğinizde ne kadar değişmiş? üç voltluk bir değişimi var. O zaman E L dediğimiz şey Q çarpı üç volttur. Şimdi burada E L'yi buldun. Geliyorum M'ye. Sen dört Q V enerjiyi kazandın. Ama bu tarafa doğru giderken dikkat edin, bu ters bağlanmış. Yani senin enerjini yiyecek. Artı Q yüklü bir cisim bu tarafa doğru giderken, artı Q yüklü bir cisim bu tarafa doğru giderken artıya doğru gitmek istemeyecek. O yüzden enerjisi azalacak. Enerjisi azalırsa ne kadarlık bir değişim var? iki voltluk bir değişim var. O zaman bunun için dört Q V'lik enerjiden iki Q V'lik bir azalma söz konusu olacak mı? Olacak. O zaman E L bölü E M dersek üç Q V bölü iki Q V bize neyi getirir? üç bölü ikiyi getirir arkadaşlar. Cevabımız üç bölü iki. Paralel iki iletken levha bir üretece bağlanarak yükleniyor. Levhalar arasındaki elektrik alanı niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Şimdi elektrik alan dediğimiz şeyin formülü neydi? E eşittir V bölü D'ydi. Levhalar arası uzaklığa bağlı. Levhaların yüzey alanı ile ilgili hiçbir şey yok. Üreticinin potansiyel farkına tabii ki bağlı. O halde bir ve üç cevabımız. X noktasından serbest bırakılan artı Q yüklü tanecik Y'den V süratiyle Z'den iki V süratiyle geçiyor. Şimdi bir kere bunların kinetik enerjileri verilmiş ya. bir bölü iki M V kare olanın enerjisine bir E dersek bir bölü iki M iki V'nin karesi bir bölü iki M dört V kare yapar. O da dört E yapmaz mı? Yani buradan dört E enerjiyle geçecek. Elimizde bu bilgi var. Şimdi soruyu okuyorum. Buna göre ikinci levhalar arasındaki potansiyel farkı V iki kaç volttur? Şimdi arkadaşlar biz bir önceki bir iki önceki soruda ne dedik? Buradan buraya giderken bizim enerjimiz Q çarpı delta V değişim kadar demedik mi? Q çarpı V kadar enerji kazanıyor. E dediği şey Q çarpı V kadar. Buradan buraya doğru giderken düz bağlandığı için ne kazanacak? Eklenecek. Q çarpı V iki kadar kazanacak. E peki buradaki fark ne kadar? üç E kadar değil mi? üç E'lik enerji Q çarpı V iki sayesinde kazanıldı o halde. Ben bunları birbirine oranlarsam Q'lar cortlar, E'ler cortlar. bir bölü üç eşittir V bölü V iki. Buradan V iki eşittir üç volt gelir. Demek ki potansiyel farkı V iki üç voltmuş.
Bir kondansatörün sığası niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Kondansatör E eşittir A bölü D formülüyle belirleniyordu sığası. Üzerindeki yük miktarına demiş. Yük miktarına bağlı mıdır arkadaşlar? Hayır değil. Neden? Çünkü yükle ilgili herhangi bir şey yok. Levhalar arası uzaklığa bağlı. Levhalar arasındaki yalıtkan maddenin yalıtkanlık, yalıtkanlık katsayısına tabii ki bağlı. O halde cevabımız iki ve üçtür. Şekildeki kondansatör yüklendiğinde levhalar arasındaki elektrik alanı E kadar oluyor. Levhalar üreteçten ayrılıp levhalar arası uzaklık iki katına çıkarılırsa. Şimdi arkadaşlar C eşittir E A bölü D, bir de C eşittir Q bölü V diye bir formülümüz var. Eğer üreteçten ayrılırsa bir kondansatör yükü her zaman sabittir. Eğer üretece bağlı olursa da V'si sabittir. Burada Q'nun sabit olduğunu biliyoruz. Bu sabit. Şimdi bu bilgiyi ne yapacağım? Benden istediği şey ne? Uzaklığı diyor. İki katına çıkarırsam, hemen çıkaralım. Uzaklığı iki katına çıkarırsam o zaman kondansatör yarıya düşer. C bölü iki olur. Peki kondansatör yarıya düşerse, C bölü iki olursa potansiyel artar. O da iki katına çıkar. Yani iki volt olur. Benden E'yi soruyor ya. Elektrik alan V bölü D değil miydi? Şimdi bu iki katına çıktı. D'yi de zaten iki katına çıkartmadık mı? E D de iki katına çıktı. İkisi de aynı oranda iki katına çıkarsa E değişmez. Yani bir E olarak kalır. Doğrusal bir telden geçen akımın bir noktada oluşturduğu manyetik alan niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Doğrusal bir telde I akımı gidiyorsa etrafında oluşturduğu D kadar uzaklıkta olsun. Bu manyetik alanın formülü iki K I bölü D'ydi. Şimdi burada telden geçen akıma bağlı, noktanın tele olan uzaklığına bağlı, ortamın manyetik geçirgenliğine bağlı. Cevabımız bir, iki ve üç olacak. Geldik soruya. X telinden geçen akımın O noktasındaki manyetik alanı B şiddetindedir. Buna göre şimdi B'yi bir yazalım önce. B dediğimiz şey sağ el kuralını kullanarak yapıyorsunuz. Baş parmağınız akımın gittiği yönü gösteriyor. Sağ elinizle. O zaman işte bu teli kavradığınızı düşünün. Baş parmağını onun üzerinize koyduğunuzu. Baş parmak burada ve diğer dört parmak bunu döndürecek şekilde ilerlediğini düşünün. Tamam mı? O zaman dönme yönü böyle. Dönme yönü öyleyse tam bu noktada içeriye doğru Bir manyetik alan oluşturur burası. Bu içeriye doğru olan manyetik alan iki K I bölü iki D. İkiler gider, K I bölü D B kadarmış. Bana diyor ki buna göre X ve Y tellerinin O'da oluşturdukları manyetik alanların bileşkesi kaç B'dir? Şimdi Y'ninkine bakalım. Bu da aynı şekilde bu tarafı içeriye doğru, bu tarafı o halde nokta şeklinde bir manyetik alan oluşturacak. Çünkü baş parmağımızı buraya götürdüğümüzde dönme yönü böyle oluyor. Şöyle dönüyor. E böyle döndüğünde buradan yukarı çıkmış oluyor. Şimdi burası da nokta ise o halde diğerini çıkartmamız lazım. B üssünün ne kadar olduğunu bir bulalım. iki K akımımız iki i'ydi. Bölü uzaklık D kadar dört K I bölü D geldi. Bu da dört B'ymiş. E farkını alırsak büyüklüğünü sormuş, yönünü sormadığı için direkt şiddetini sormuş. E biri dört B, diğeri B kadarsa üç B şiddetinde olur arkadaşlar. Cevabımız üç. Geldik diğer soruya. Sayfa düzlemine dik olan şekildeki telden sayfa düzleminden içeri doğru I akımı geçmektedir. Buna göre K, L ve M noktalarının manyetik alan vektörleri nasıldır? Bakın şimdi bu tel. Şimdi bu tel sayfa düzleminden içeriye doğru sokulmuş. Tamam mı? E şimdi sayfa sağ elimizi kullanırsak baş parmağınızı böyle sayfanın ekranın içine doğru gönderin. Sağ elinizdeki dört parmağınız hangi yönde döndü? Saat yönünde döndü mü? Döndü değil mi? Saat yönünde dönüyor. Bak baş parmağınızı içeriye doğru sokarsanız saat yönünde döner. Saat yönünde dönerse buradaki manyetik alan çizgilerinin yönü de böyle olur. Bu vektörler bu şekilde gösterilir. Evet arkadaşlar, sorularımızı bitirdik. Umarım faydalı olmuştur. Kazanımlara göre örnek sorular yaptık. Ee, sınavınızda da işe yarar diye umuyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Başarılar dilerim.